When the ball comes starting from left side. En dışarıdan gittik, en dışarıdan. İçeriden döndük. Tekrar devam ettik. From the right side. Right, in the same time from the right side. After pass, bravo.
Bravo, bravo, bravo. Canlı yap, canlı, canlı.
Haydi bakalım, biraz daha canlı, bravo, bravo. Canlı. Evet, bravo.
Öncelikle Beşiktaş maçına takımca yaptığımız çift antrenmanlarla başladık. Hazırlıklarımız gayet iyi şekilde gerçekleşti. Cuma günü de galip gelip bu galibiyeti hem taraftarımıza hem camiamıza hediye etmek istiyorum. Şu an maça gayet iyi şekilde hazırlandığımızı dediğim gibi söyleyebilirim. Hem psikolojik hem fiziksel olarak da ekstra antrenman, özel antrenmanlarımızı da gerçekleştirdik. Ta, e, tamamen Cuma gününe odaklanmış durumdayız. Evimizde taraftarımızla oynadığımız e, hiçbir maç için zor diyemem. Taraftara e, bizi desteklemelerini, e, son ana kadar skor ne olursa olsun desteklemelerini istiyoruz.
E, yeni yıla ilk maçta galibiyetle gelip hem taraftarımızı hem de dediğim gibi camiamızı mutlu etmek istiyoruz. Yani özellikle biz kaleciler e, her hafta aynı antrenmanları e, gerçekleştiriyoruz. Kendimizi en iyi şekilde, e, en güzel şekilde hazırlamak için e, hocamızla ekstra istediğimiz herhangi bir şey olmuyor açıkçası. Kendimizi dediğim gibi en iyi hissettiğimiz şekilde hazırlanıp karşılaşmaya da o şekilde çıkıyoruz. E, Grbić'le çok iyi anlaşıyoruz. E, ona da buradan tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kendisinin de sağlık durumuyla alakalı genel e, daha bugün konuştuk, e, iyi olduğunu belirtti. Arkadaşlık olarak şey olaraktan gayet e, pozitif bir e, birisi olduğunu söyleyebilirim. İletişimde, iletişim kurmanın da kolay olduğunu söyleyebilirim kendisiyle. E, Rizespor her zaman e, üst sıraları hak ediyor. Öncelikle bunu söyleyerek başlamak istiyorum. E, tabii ki de inişli, e, çıkışlı e, performanslarımız oldu. Ama tamamen odaklandığımız konu ligin sonu. Ligin sonunda e, Rizespor'u en üst sıralarda, en üst sıraları hedefleyen ısrarlı bir takım olma profilini e, sunmak istiyoruz taraftarımıza, camiamıza. İzleyenlere de e, futbol açısından da keyif vermek istiyoruz.